Allah'ın selamı ve rahmeti bizlerin ve bütün müminlerin üzerine olsun. Aile dizimi nedir? Aile dizimi bin dokuz yüz doksanlarda yenilikçi Alman psikoterapist Bert Hellinger'in bulduğu ve uyguladığı bir yöntemdir. Aile dizimi seansında gerçek aile üyeleri yoktur. Onların temsilcileri vardır. Yani farklı kişiliklerden oluşur. Danışan ise dizilimi açtıran kişidir. Ailesi ve ataları hakkında bilgi edinmek isteyen kişi, aile üyelerini temsil edecek kişileri seçer. Anne, baba, büyükanne vesaire. Dizimi yöneten kişi terapist temsilcileri yönetir. Dizilim açılmadan danışan sorunun ne olduğunu ya da merak ettiklerini uygulayıcı terapiste anlatır. Yani daha önceden bilgi sahibidir. Geçmiş yıllarda sadece izleyici olarak katıldığım bir seansta temsilci üyelerin hiçbir şey hissetmediklerini, bazı şeylerin sanki zorlama ile olduğu kanısı uyandı bende. Diyelim ki tek başına dizilim açtırmak istiyorsunuz. Sizden geçmiş soy bilginize dair en ince ayrıntısına kadar sorular soruluyor. Göçler, ölümler, hak yemeler, tecavüzler ve varsa başka bilgiler. Bilginiz dahilinde hepsini söylüyorsunuz. Terapistle çalışan yardımcısına şu soruyu yönelttim. Peki ya atalarımız kendi yaptıklarının ortaya çıkarılmasını istemiyorsa, bunu yaptıran aile üyesi kul hakkına girmiş olmuyor mu? Cevap veremedi. Kem, küm. Hiç kimse işlediği günahların izhar edilmesini, yani ortaya çıkarılmasını, üstelik bunu hiç tanımadığı bir ortamdaki kişiler tarafından bilinmesini istemez. Bizler de ilerideki neslimizin atalarıyız, unutmayın. Şimdi düşünün, böyle bir şey yaptırmak ister misiniz? Ve gelecek neslinizin böyle bir şey yaptırmasına razı olur musunuz? Ebû Hüreyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İşlediği günahları açığa vuranlar dışında ümmetimin tamamı edilmiştir. Es-Settar olan Allah Celle Celaluhu kullarının ayıp ve kusurlarını örtüp onları affediyorken kullar hangi cüretle onların hayatlarını tecessüs edip ortaya çıkarıyor? Allah ve Resulünün kat'i emirleri var iken hala bu konuda ısrar edenlerin elbet hesabı görülecektir. Sevgili Peygamberimiz bir hadisinde şöyle buyurmuştur. İslam'da iyi bir çığır açan kimseye bunun sevabı vardır. O çığırda yürüyenlerin sevabından da kendisine verilir. Fakat onların sevabından hiçbir şey noksanlaşmaz. Her kim de İslam'da kötü bir çığır açarsa o kişiye onun günahı vardır. O kötü çığırda yürüyenlerin günahından da ona pay ayrılır.
Fakat onların günahından da hiçbir şey noksanlaşmaz. Aile dizimi ile, dizimi ile atalardan bağ kesme ve soydan geldiğine inanılan olumsuzlukları bertaraf etme veya silme ile, işi ile uğraşanlar, siliyoruz diye insanları kandıranlar, Ankebut suresi on üçüncü ayeti düşünsünler. Gerçekten onlar hem kendi yüklerini yani günahlarını hem de kendi yükleriyle beraber daha nice yükleri yani başkalarını kandırıp saptırmalarının vebalini yüklenecekler ve uydurup durdukları şeylerden dolayı kıyamet günü elbette hesaba çekileceklerdir. Allah'a emanet olunuz.